Rabbim bizleri Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolundan, usulünden, onun müritliğinden ayırmasın. Amin. Yanlış yola düşmekten bizleri muhafaza eylesin kıymetli Müslümanlar. Ne büyük bir bahtiyarlıktır o zata mürit olmak. Ne büyük bir bahtiyarlıktır. La teşbih ve la temsil. La teşbih ve la temsil. Sözümü yanlışa çekmeyin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün peygamberlerin komutanıdır, önderidir, lideridir. Bütün peygamberler ona ümmet olmayı istemiştir. Ona ümmet olmayı arzulamıştır. Ve Allah bizi o peygambere ümmet seçmiştir. Peygamberlerin arzuladığı makamı Allah bize tabiri caizse öyle fazl-ı keremiyle ikram eylemiştir. Şimdi bakıyorsun ahir zamanın müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerimize nice mürşitler, nice Allah dostları, nice alimler intisap etmiş. Ki Mahmud Efendi Hazretlerimizin cemaatinin ekseriyeti de alimdir, hocadır. Hadiste, tefsirde, fıkıhta, akaidde, şeriatta, tarikatta, hakikatta marifet sahibidir. Bu kadar alimlerin tabi olduğu bir zata tabi olmak da Allah'ın bize ikramıdır cemaat-i müslimin. Bu nimetin kıymetini bilmemiz lazım. Bu ikramın, ihsanın kıymetini bilmemiz ve şükrünü eda etmemiz lazım. Allah'ım sana şükürler olsun. Bizi zamanın müceddidi Mahmud Efendi Hazretlerine mürit ettiğin için, bizi ahir zaman peygamberi Muhammed Mustafa'ya ümmet eylediğin için. Ne kısmetliyiz ya. Cemaat, ne kısmetliyiz. Peygamberler olarak ahir zaman peygamberine ümmet eyledi. Müritlik olarak da elhamdülillah ahiri olanın müridi eyledi. Elhamdülillah. Büyük bir benzerlik. Allah'ım bizleri razı olduğu bu yolda daim eylesin. Hataya düşmekten muhafaza eylesin. Kıymetli hocalarımızın yolundan izinden gitmeye bizleri muvaffak eylesin. Bakın şu beyte bakın. İsmet Garibullah Büyük Şeyh Efendi'nin şu beytine dikkatle bakalım. Buyuruyor ki o Allah dostlarını anlamak için, onları tanımak için, onların kadri ve kıymetini bilmek için gerek hakkani göz görsün o zat. Hakkani bir bakış lazım. Allah için bakman lazım.
Dünya menfaati gözetmeden bakman lazım. Acaba makam, mevki alabilir miyim diye değil. Acaba bu zatın eteğinde bulunursam, yanında bulunursam nimetlerden istifade ederim diye değil. Tek bir gaye için bulunacaksın. O da Hazreti Allah'a beni vasıl edecek kişi bu zattır diye ona tam teslim olacaksın. Hakkani bir göz ile, hakkaniyetli bir duruş ile, niyet ile yanında bulunacaksın. Eğer zerre kadar batıl bir düşüncen var ise, zerre kadar dünyalık bir emelin, maksudun, maksadın var ise, Allah'a vasıl olmak sana haram olur. Yapma. Allah sana kimseye nasip etmediği o güneşi nasip etti. Neden karanlıkta kalıyorsun? Neden basit fikirlerin peşine düşerek dalalette kalıyorsun? Neden? O güneşin nurundan aydınlansana. Ondan istifade edip Hazreti Allah'a seyri sülük yapsana. Neden meşgul oluyorsun boş işlerle? Neden makamla mevkiyle meşgul oluyorsun? Neden? Allah'ım bizleri o mürşidi kamillere teslim eylesin. Cemaat-i Müslümin, mürşidi kamilin yanına gittiğin zaman da kalbin temiz olacak. Herhangi bir beklentin olmayacak. Boş bir kalple gideceksin ki o mübarek doldursun orayı. Sen dolu bir kalple gidiyorsun. Arzu ve isteklerle gidiyorsun. Bana şu makamı verse diyorsun. Bana şurada işte şu imkanı sağlarsa diyorsun. Cemaat-i Müslümin ihvanı. Allah'ım bizleri hakkaniyet niyetleriyle yanında bulunmaya, onun yolunda bulunmaya muvaffak eylesin. Efendi babamız
اللهم صل على محمد في الأول.